Fahri Alem Eshab-ı basafasıyla bir gün otururlarken biliyor musunuz diyor, ehli cehennemin ekserisi fukaradan olacak. Fakirlerle dolacak. Huzuru saadette eshab-ı soffe var. Çok fakirler var. Gözleri yaşarmış, birbirlerine bakmışlar. Yani yok yok demiş. Öyle fakir değil. İlim fukarasıyla dolacak. Sen nasıl geriliktir dersin ya? İlme öyle kıymet vermiş ki yazmış olduğu kitapta, bıraktığı kitapta adi köpeğin getirdiğiyle av köpeğinin getirdiği arasında fark göstermiş. Adi köpek bir şeyi getirse haramdır yenmesi. Av köpeği götürürse yenmesi mubahtır. Neden? Onda ilim sıfatı var diyor. Av ilmini biliyor diyor.